Kısacası, İsrail, İran'ı ikinci sıraya düşürüp kendini birinci yapmak istiyor. İsrailli bir gazeteci, sıradaki final savaşın Türkiye ile olacağını söyledi. Amaç, Türk ordusunu zayıflatmak ve Erdoğan'ı devirmek. Böylece İsrail ordusu, bölgenin en güçlü ordusu olacaktır. Şu an İran ile İsrail arasındaki savaşın sebebi nedir? İsrail savaş nedeni olan İngiltere'nin güneş batmayan imparatorluğundan miras aldığı bir askeri doktrini benimsiyor. İngiltere dünyanın en güçlü ordusuna ve donanmasına sahip olmalıydı. İngiliz ordusu kendisinden sonraki en güçlü üç ordudan daha üstün olmalıydı. Yani İngiltere, Fransa, Almanya ve Rusya'ya karşı tek başına galip gelebilmeliydi. İngiltere bu üç devlete karşı savaşa girdiğinde galip gelmesi lazımdı. Bu kimin doktriniydi? Hazreti Ebu Bekir'in doktriniydi. O, Müslüman orduyu Roma ve Pers İmparatorluğu'nun toplamından daha güçlü yaptı. Bu doktrin daha sonra Emevilere miras kaldı. Emeviler de bu stratejiyi uyguladı. Orta Asya, Hindistan, Çin, Bizans ve Kuzey Afrika ve Endülüs'te savaştılar. Raşisi hilafet, Emevi dönemlerinde benimsenen bu doktrin Osmanlı döneminde de benimsendi. İngilizler bu stratejiyi devraldı ve güneş batmayan imparatorluk oldular. İngiliz imparatorluğu çöktüğünde Amerikan imparatorluğu yükseldi. Şimdi Amerikan egemenliğinde yaşıyoruz, nitekim Amerika dünyayı yönetiyor. Diğer ülkeler Amerikan Roma İmparatorluğu'nun eyaletleri gibi. Amerikan ordusu kendisinden sonraki üç ordudan daha güçlü olduğunu görüyoruz. Amerika'nın uçakları, savaş gemileri, uyduları ve teknolojisi Çin, Rusya ve İngiltere'den üstün. İsrail yaşadığımız Orta Doğu'da kendisini Amerika gibi görüyor. İsrail kendi ordusunun Türkiye, İran, Mısır ve Suudi Arabistan ordularından daha güçlü olması gerektiğini söylüyor. Olan şu, İran nükleer bomba elde etmek üzere veya etmiş durumda. Böylece İran ordusu birinci ordu oluverdi. İran askeri güç olarak Türkiye'den daha güçlü mü? İran nükleer silahlarla Türkiye'den askeri olarak daha güçlü hale geldi. Bu gerçektir. Uçak, tank ve sihalarla konvansiyonel silah bakımından Türkiye daha güçlü. Fakat eğer Türkiye ve İran arasında savaş patlak verirse, İran Türkiye'yi iki dakikada yok edebilir. Örneğin, İran Türkiye başkenti Ankara'ya aynı anda 100 füze gönderebilir. Türkiye bunların 90 tanesini düşürmüş olsun. Diğer isabet eden 10 füze Ankara veya İstanbul'u yerle bir edebilir. Bu, Suudi Arabistan, Suriye ve diğer ülkeler için de geçerli. Çünkü nükleer bombayı istediğin yöne çevirebilirsiniz. Bu yüzden İsrail, sınır komşusu olmayan İran'dan korkuyor. Çünkü İran tehdit oluşturuyor. Türkiye ve Suudi Arabistan bu tehdidi ciddiye almıyor. Biz maalesef işin eğlencesiyle meşgulüz. Fakat İsrail doğru düşünüyor. Açıkça söylüyorum. İsrail başbakanı Netanyahu'nun yerinde olsam aynı şeyi yapardım. Eğer yanı başımda nükleer silaha sahipsen benim için tehditsin. İsrail Birleşik Arap Emirlikleri gibi dost ülkelere bile nükleer silah izni verir mi? Tabii ki hayır. İsrail bunu kabul etmez. İsrail kendisinden uzak Fas'ın nükleer bombaya sahip olmasına izin verir mi? Tabii ki hayır. İsrail, Irak'ın nükleer reaktörünü yok etti, İran'ınkini de hedefliyor. İran'ın nükleer gücü, İran ordusunu bölgede bir numar yaptı. Çünkü nükleer bombaya sahip oldu. Türkiye ordusu bölgede ikinci numaralı ordu oldu. Aksa tufanı durumu değiştirdi, üç numaralı ordu oldu. İsrail, ordusunu bölgenin en güçlüsü yapmak için dengeyi yeniden kurmak istiyor. İsrail, nükleer silahlarla Türkiye'yi haritadan silebilir. Türkiye'nin muhtelif kentlerini nükleer füzelerle vurabilir. ABD dahil hiçbir Hava savunma sistemi tüm nükleer füzeleri durduramaz. Nükleer bomba taşıyan yüz füze Türkiye, Suudi ve Mısır'ı yok edebilir. Biz Allah'ın emriyle İsrail'in nükleer füzelerini kullanmadığı için hayattayız. Fakat bizi yok etmek istediğinde yok eder yani. İran konusu da aynı hikayedir. Hiçbir hava savunma sistemi tüm nükleer füzeleri durduramaz. Şu an İran ordusu birinci, Türkiye ikinci, İsrail üçüncü sırada. İsrail, subayları, komutanları, insanları öldürmek peşinde değil. İran'ın nükleer reaktörlerini yok ederek liderliği geri almak istiyor. İran'ın nükleer gücü kalkarsa İsrail bölgenin en güçlü ordusu olur. Böylece İsrail Türkiye'ye nükleer tehditle Suriye'den çık derse Türkiye çıkmak zorundadır. Eğer çıkmazsan İstanbul, Ankara vesaireyi nükleer füzelerle vururum diyebilir. Bugün savaş ilan etmeden de bir devletin yok edilmesi mümkün. İsrail savaş ilan etmeden de İran ordusunun hepsini öldürebilir. İsrail üçüde yazıcılarla İran'da füze üretip generalleri öldürebilir. Bu füzeler sihalar vesaire çamaşır makinesi motoru gibi basit malzemelerle yapılıyor. Bu konunun uzmanı değilim ama günümüzde İsrail veya başka bir devlet internetle hedef seçip istediği ülkede suikast düzenleyebilir, başbakan, genelkurmay başkanı ve subayları öldürebilir. Bugün ABD hangi ülkede kimin istihbarat, ordu, bakan, yargı ve yetkili olduğunu gayet iyi biliyor. Bunlar iki dakikada öldürülebilir ve selam. Kimse güvende değil. Kısacası İsrail, İran'ı ikinci sıraya düşürüp kendini birinci yapmak istiyor. İsrailli bir gazeteci sıradaki final savaşın Türkiye ile olacağını söyledi. Amaç Türk ordusunu zayıflatmak ve Erdoğan'ı devirmek. Böylece İsrail ordusu bölgenin en güçlü ordusu olacaktır. Bu savaşın nedeni tam da budur. İsrail'in İran'la savaşı varoluşsal bir savaş mıdır? Yani İran'ı birkaç devletçiye bölmek istiyor mu? Hayır. Bu varoluşsal bir savaş değildir. Buna karşılık Sudan'ı Darfur, Güney Sudan, Sudan Kordofan olmak üzere üç parçaya böldüler. Sudan varoluşsal bir savaşa maruz kaldı. Sudan bölgesi bizzat yok oldu. Aynı şekilde Libya'yı üç parçaya böldüler. Fas'ta Polisario bağımsızlık için mücadele ediyor. Somali 5 devletçiye bölündü. Arkadaşlar Irak'ı böldüler. Bugün Suriye'nin kuzeyi, Fırat'ın öte yakası hala Suriye demokratik güçlerin kontrolünde. Cebeli Dürüz Dürzilerin egemenliğinde. Böylece Suriye'nin de bölünmüş olduğunu görüyoruz. Türkiye PKK yüzünden 40 yıldır bölünme tehdidiyle karşı karşıya. PKK Türk hükümetiyle ikili barış anlaşması ve Kürtçenin anayasaya girmesi için hala mücadele ediyor. Bu belki daha ileri adımlara, özerkliğe ya da başka taleplere yol açabilir. İsrail'in nihai hedefinin İran'ı yıkmak olmadığını görüyoruz.